Yine bir klik oyunuyla geldim. Bu klik oyunları bitmiyor. Şimdi bir tane araba klik oyunu. Benim arabam çıkmadı nedense. Böyle mi? He, böyle çıkıyor araba. Araba böyle çıkıyor. Klik gelecek. Klik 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 yapacağız. Klik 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 klik. Klik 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 klik. Klik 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 klik. Büyüyor tekerlek, büyüyor. Bayağı büyük oldu. Yüz. Uçacağım. Uçacağım, uçuyorum. Yüzle gidiyorum. İlk kupa. İlk kupa diyor. İlk kupamızı aldık. Kupa aldıkça hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Bir hızla o kadar bir değişim gördüm ki yani. İnanılmaz. Şunu zıplayamadım. Birinci. Bir de geldik. Adam benden hızlı. Bunu aldık. Daha çok hızlanacağız galiba. Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Otomatik pilot da var. Galiba otomatik pilotta daha yavaş gidiyorsunuz. O yüzden otomatik pilotu almıyorum. Benim bildiğime göre. Adam uçtu. Adam uçtu. Hadi bakalım. Uçuyoruz biz de. Bakalım. Yavaşladık gördüğünüz gibi bence. Otomatik pilottan çıktım. Hızlandım. Şimdi otomatik pilotta yavaşlıyorsunuz. Bence otomatik pilotu almayın arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynayacaksınız. Yani gördüyseniz oynayacaksınız. Drift atayım derken araba böyle oluyor. Araba bir yerde takılıyor. Duruyor. Çarptım ya. Neredeyim? üçü alacağım. Çok yavaş gidiyoruz. üçü alacağım daha ya. on beş on dört saniye kaldı. Adamlara bak. Bitirecek şu adam oyunu. Buradan araba da alabiliyoruz. Bu ne? Bunlar Robux'lu mu?
Aldın mı? Benim alamamışım. Nasıl alıyoruz? Ee, niye alamıyorum ben ya? A altıya. Open bir tane. Çek. Ne çıkacak? Ender. Ender çıktı. Nerede? Ha, diğer direktman takmış. Şimdi klik geldik. iki yüz otuz iki. Ben basmayayım ki. Ben basmam klik. Klike basmama gerek yok ki. Ama adamlar çok hızlı gidiyor galiba. Basmama gerek var o yüzden. dört yüz çok hızlı. dört yüz çok hızlı. Orada tekerlek kliği kapatıyordu. Noob birisinin ismi. Uçuyorum derken iki yüz. Son hız uçuyorum. Bir oldu. Bir oldu. Uçuyor Mert. Gördüğünüz sayın seyirciler. Uçuyor Mert Egen, uçuyor Mert Egen. Mert Egen uçuyor günü sayın seyirciler. Bir anda yavaşladı. Ne oldu? Ne oldu? Bir anda yavaşladık. Niye yavaşladık? Gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Niye bu kadar yavaş gidiyoruz? dört yüz ile Bugatti'yiz. Bugatti gibiyiz. Ama o kadar yavaş gitmemiz gerekiyor. Ne oldu anlamadım. Neyse. Neyse ya. Hadi gidiyoruz. elli altı var ve ben dörtteyim. O pet çok işe yaradı bu arada. Pet bayağı işe yaradı. Bayağı işe yaradı pet. Normalde hızlı gidiyoruz ama yavaş gidiyormuş gibi gözüküyor. Bence. Çünkü alta baktığımızda çok yavaş gidiyoruz. Yana baktığımızda çok yavaş gidiyoruz. Ortaya şuna baktığımızda çok hızlı gidiyoruz. Anlayamadım gitti. beşe geldik. Sürede sanki bir sıkıntı var ya. kırktan ne kadar hızlı gidiyor. Şuna bak. Onlar salise galiba. O yüzden, o, o yüzden o kadar hızlı gidiyor. Hadi bakayım. Öldük. Çünkü bitti.
Bir tane daha açabiliyor muyum? Bakayım. Aç. Bakalım. Sıradan mı? Ama bu yakışmadı. Şu adamlara bak. Atom bombası. Arabayı çıkart. Uy, dört yüz uçuyorum. Uçuyor. dört yüzden başladı. Uçuyor. Çok iyi. Bir de klik klik şişir. Şişir arabanın tekerleğini. Arabanın tekerleğini şişir. Tek, şişir arabanın tekerleğini şişir. Şişir şişir şişir. Şişir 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 şişir. Hadi bakayım. altı yüz altı yüz. Oh. altı yüz bas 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 bas. iki yüz, üç yüz, dört yüz. Tam altı yüzle gidiyor Mert. Tam altı yüz. Tam altı yüz. İki oldu. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum. üçü dördü alacağım. Artık dördü almak o kadar kolay ki. üçü aldım. dördü alacağım birazdan. Az kaldı. Çok az kaldı. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Adam uçtu yanımdan be. Adam uçtu yanımdan. Uçtu. Nerede? beş. beşe girmişiz. beşe girmişiz. Sonra araba alabilirsem araba alacağım inşallah. Araba nasıl alınıyor onu da bilmiyorum ki. Araba için Robux istiyorlar. İlla bu arabayla gezeceğiz. Niye? Niye? Niye yani? Çok az kaldı. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Bitti. Videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Bye bye.